Slime'lar arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanıma Legend'i de aldım. Bu server'ı hatırlayacaksınız. Tospik T V Roleplay. Ee, hatırlarsanız burada bir Ballas çetesi olmuştuk yaklaşık on video önce. La bir sal. La. La oğlum. Bin. Bin bin. Oğlum binsene manyak. La bin. O videoda hatırlarsanız o videodan sonra biz bu server'a girmedik. Hatta server bakıma alındı ama server şimdi tekrar açılmış.
Bak bir kez daha vurursan öleceğim.
I P portu açıklamada bulunuyor.
Vurma.
Server güncellenmiş, değiştirilmiş birçok şeyi. Oyuncuların envanterleri silinmemiş. Bizim eşyalarımız duruyordu. Şimdi doksan k paramız vardı bizim. Soygun yapmıştık. Al işte. <laughs> Şimdi bir gece kulübü açılmış. Orada bir sürü insan rol yapıyor. Biz de gideceğiz, orada birazcık para harcayacağız arkadaşlar. Ee, biraz rol yapacağız Legend'le beraber. Ee, Legend dilsiz olduğu için beni çağırdı arkadaşlar. Dedi ki Masif dedi gel dedi. Ben dedi e, oraya gitmek istiyorum dedi. Ama dedi işaret dili bilmiyor kimse dedi. Ben de dedim tamam kardeşim gelirim. <laughs> Ya gir şuraya gir. Alo. Allah Allah. O araba da bir sıkıntılı zaten. Dur bakalım, geldik dükkana. Oğlum paralar sende, girsene server'a. Merhaba. Açık mısınız? Açıklar herhalde. Oyunun sesini biraz açayım. Açık mısınız?
Buyurun, buyurun, buyurun. Gelin.
Bu kim amına? Bayağı Ee, bizim rezervasyonumuz vardı iki kişilik.
Gelin gelin sizi şöyle alalım. Şöyle.
Tabii sağ olun.
Ne isterdiniz?
Ee, şimdi ben arkadaşımı bekleyeyim, sipariş vereceğim.
Tamam.
Canlı müzik falan yok mu ya burada?
Siz ne isterdiniz?
Bir tane de tane hamburger, bir tane de
O ne, kafes dövüşü mü var?
Geldim geldim.
Yok, e, saldırmasınlar diye kapadık.
Ha. Ben de şey sandım, Undertaker'la John Cena kafes maçı açacak sandım. Oğlum Legend gel şuraya ya. Oğlum dümdüz yürü. Ben hemen geliyorum.
Siz ne istiyorsunuz?
Allah Allah.
Tamam.
Nereye gittin? Nereye?
Her zaman gider.
ee, bir hamburger.
Oğlum burada şey var.
Ne geliyorum almaya seni. Gökten <laughs>
Ha, tamam.
Yanında işte böyle en anında.
Yoldaki sen misin yoldaki? Asfalt yoldan köprüden aşağı inen sen miydin? Zıplaya zıplaya.
Ya eyvallah.
Tamam gel orada işte bina gel. Hı, gir içeri.
İşte ben de
Şunu da şöyle koyalım da arkadaşlar mevzu çıkmasın. Gel otur gel. Gel buraya gel. Gel. Allah'ım yarabbim.
Aynı anda iki tane içince zor oluyor ya.
Oğlum otursana.
Mavi sakal.
Şş, buraya otursana oğlum.
Sen de geç.
Ses ne biçim geliyor ya.
Mavi sakal.
Ne yapıyorsun oğlum? Kendini deliliğe mi vuruyorsun?
Beyefendi neden yeşilsiniz siz?
Ee, beyefendi biz şöyle iki shot alalım.
Neden her yer mor ya?
Neydi duyamadım pardon.
Headshot. İki tane headshot alalım.
Merhaba merhaba.
Beyefendi adınız neydi karşımdaki?
Ne gel. Bak bak. Şş.
Horizon.
Şş, Undertaker'la Kane kafes maçı yapacak bak.
Memnun oldum memnun.
Bir tane de bana versene lan.
Ben de Crowley. Oğlum neden yeşilsin sen be ya?
Thank you. Nargile var mı kardeşim?
Senin her...
Ee, bir dakika bakayım.
Bakayım.
Ee,
Götünü niye dönüyorsun pezevenk?
böyle nargile var. Şişede.
Suriye'den mi geldi bu? Orası mühim ama önemli yani.
He, tamam.
Ee, siz siz bu arada e, İzmirli misiniz?
Bu Suriye'den yapıldı. Suriye şeyi. Yok.
Ha, paşam orada da biz İzmir'de buna laiklik diyoruz.
Yok, ben Ankaralıyım.
Ha, tamam.
Ankaralı. Siz de buyurun beyefendi şöyle.
Ha, yer var mı? Tamam.
Sherlock Holmes geldi tipe bak.
Öyle ben size de gelirim.
<laughs> Maden suyu. <laughs> Apple'cidir. <laughs>
Beyefendi ben de istiyorum. İç iç kafayı bulursun o.
Teşekkürler.
Ya biz biraz sert bir şeyler alabilir miyiz? Bunlar hiç etki etmiyor.
Oo, çok iyi bir şeyim var. Bir dakika.
Yıllanmış falan olabilir. Şu da hiç konuşmuyor. Bu ne ya? Legend Yançar.
Hı, hı.
Beyefendi ben de alabilir
Bu e, sen geldi. Özel yapım.
Yok bu kadar fazla.
Nerede?
Özel yapım.
Bu Çince mince bir şeyler var bak bunun üstünde bak.
Johnny Sins.
Garson, garson.
Yok. Yok, bir şey yok. Johnny Sins yaptı bunu.
Korona koronalanmayalım. Kim kim yaptı?
Johnny Sins.
Hiç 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 hiç.
Beyefendi.
E bu da etki etmedi.
Ben de alabilir miyim?
Garson.
Artık videonun arkasına ben koyacağım şarkı diye disco müziği.
Albayı versene bir tane.
Vallahi bende kırk K var Legend. Sende kaç var?
Ağla.
Para para var.
Garson bakar.
Lan oğlum sana verdim ya mal. Lan vurma vurma öleceğim amına vurma.
Tabii.
Şöyle bayağı bir vodka ver. Bir de şuna söyle adam gibi oynasın. Bakıyorum oradan bir dönüyor duruyor sadece.
<laughs> O tip ne amına? <laughs> Tipe baksana şunun. Ya beyefendi biraz kafa yapacak bir şeyler verin.
Pardon ya.
Bunlar çok şekerli su bunlar ya.
Hmm.
Allah Allah. Max kişi çekersen tabii. Max kişi çekme. Aa çekmişim.
Bir dakika.
Allah Allah ya. Onların hiçbiri bir şey yapmıyor ya. Adama bak ama su içiyor sanki. Ne yapıyorsun lan?
Garson bakar mısınız?
Şunu itin bir dakika.
Adam bayıldı.
Alayım.
Şunu içseniz anca yeterli.
Oha Legend.
Şöyle.
Legend biz bunu ödeyebileceğiz mi abi?
Getirdim hepsinden baya baya getirdim.
Garson Bey, bakar mısın?
Yapacağız artık, ne yapalım.
Buyurun.
Adam bayıldı.
Buyurun.
Şey, e, bu adam ya pardon adam dedim ben.
İç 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 götür götür.
Bu kadın biraz değişik oynuyor da ya. Güzel oynasın ya abi.
Verelim mi rolü Legend? Verelim mi rolü? Ha? Amguardlık yapalım mı?
Ne?
Şşş. Kardeş.
Kriz geçiriyor.
Sss.
Kriz geçiriyor galiba.
Birader. Sss. Birader. Sss. An Senin belini kırarım ha antilop.
Efendim?
Lan beğenmediysen çıksan oyna lan. Ha?
Yok yok.
Antilop.
İsterseniz oynayayım ben.
Alo dansı dürbük. Geç ulan. Geç.
Tamam bekleyin. Bekleyin.
Gel gel. Çocuk korktu amına.
Gel beraber gel. Gel gel sen de gel.
Dikkat et abi, dikkat et.
Şşş. Şşş. Sss. Birader. Şşş. Bak bak.
Ha.
Sen Şiki Şiki Baba biliyor musun? Şiki Şiki Baba.
Biliyorum biliyorum.
Tamam söyle.
Bilmez miyim? O, o biraz zor benim. Benim ses biraz.
Yok mu lan bu mekanda Şiki Şiki Baba bilen? Evet yaş ya, yaşları yetmiyor hiçbirinin Legend.
Bu kesin biliyordur bak şu şu.
Ben bilmem.
Biliyor musun?
Ne biçim mekan lan bura?
Ben bilmem. Yok.
Bilmiyorum.
Tamam geç. Geç.
Burada biri uyuyormuş sanırım. Üstüne oturdum da daha.
Yok o adam e, bayıldı.
Ha.
Komaya girmiştir.
Her zaman gibi. Her zaman her gece
Kardeşim açsanıza kapıyı amına.
Adam oynamasını bilmiyor.
Beyefendi kapı burada değil.
Pardon.
Legend. Kapı nerede lan?
Beyefendi arkanızdan e, beni takip edin.
Legend. Legend. Gelsene oğlum.
Mavi sakal. Ha.
Legend sıvışmamız lazım burada. Aa Legend Rokunuru Legend. Lan Rokunuru. Lan yar. Girilmiyor buradan. Dur dur. Lan.
Evet.
Böyle oyna kardeş. Böyle oyna. Gel gel böyle oyna gel. E kardeş. Bilemem kardeş.
Bey, mavi sakal lütfen e, kırmayın onu.
Portakalı soymadan içinden ne çıkacak bilemem. Bilemem kardeş. Portakalı soymadan içinden ne çıkar bilemem. Aç ulan kapıyı.
Beyefendi e, borcunuzu ödemeniz lazım.
Aç ulan kapıyı. Lan gerizekalı kapıyı kapattırdın, içeride kaldık. Açın ulan kapıyı. Açın ulan kapıyı. Kapıyı açın ulan, başım dönüyor. Kalk lan yerine yat. Kalk. <laughs> Öldü amına koyayım. Legend adamı niye öldürdün abi? Açın ulan kapıyı. Aç ulan kapıyı. Açın lan kapıyı.
Abi bende anahtar yok.
Kapıyı açın oğlum. Kapıyı aç lan. Kalk kapıyı aç. Şşş. Kalk lan. Oğlum lan. Oğlum kapıyı açın lan.
Selamünaleyküm. Anahtar yok bende abi.
Lan kapıyı açın lan.
Aleykümselam. Beyler kapıyı açar mısınız?
Kapıyı açın oğlum.
Beyler.
Paşam. Paşam. Kapıyı açın ulan.
Beyler.
Lan kapıyı açın lan. Abi kapıyı açacak adam yok şu an. Aha dükkan sahibi geldi. Aç lan kapıyı. Aç lan.
Tamam gelin.
Ama asker gelmiş içeri.
Tamam tamam.
Asker gelmiş içeri. Çekilin lan.
Beyefendi silah ruhsatı alabilir mi?
Bas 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 bas. Silah ruhsatı diyor hala.
Beyefendi silah ruhsatı alabilir mi?
İçeride on kişi öldürdük. Oo, silah ruhsatı diyor hala.
Beyefendi.
Ruhsat benim kardeş.
Beyefendi silah ruhsatı.
Bas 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 bas. Amına koyayım, headshot yedim. Nasıl abi, uzaklaş buradan, uzaklaş. İyi para vermeden biraz içki aldık. Biraz da rol yaptık da sunucuda yeni bir plugin eklemişler galiba. Eşyaları alamıyoruz arkadaşlar. Yere düşen eşyaları. Alabilseydik daha güzel olurdu. Ya maalesef verdiklerini ödeyecek X P yoktu bizde. E, rezil olmamak için biz de böyle bir sarhoş rolü yaptık. Şimdilik bu serverda bu kadar arkadaşlar. Mahallemize geldik biz. Şimdi evimize gireceğiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.